Merhaba matematik tutkunları. Bugün sizi tarihin derinliklerine, Pisagor'un sihirli dünyasına götüreceğiz. Sayıların babası Pisagor, matematik tarihinde dev bir isim. Hatta Kroton'da sadece matematik değil, felsefe ve müzik de öğreten bir okul bile kurmuş. Pisagor'un en ünlü çalışmalarından biri, adını taşıyan Pisagor teoremi. Bu teorem, dik üçgenin kenarları arasındaki o meşhur ilişkiyi bize gösteriyor. Hani şu formül var ya, a kare plus b kare c kare. Hatırladınız değil mi? Fakat Pisagor'un katkıları bununla bitmiyor. Karesel sayılar ve üçgensel sayılar onun icatları. Yani bir sayının karesini aldığımızda veya ardışık sayıları topladığımızda elde ettiğimiz özel sayı grupları bunlar. Pisagor bu sayılarla matematiğe yepyeni bir boyut kazandırdı. Pisagor, tam sayılar ve rasyonel sayılar dışında da sayıların var olabileceğini ortaya koydu. İşte bu keşif, irasyonel sayılar olarak adlandırıldı ve matematikteki ilk büyük krizlerden birine yol açtı. Evet, irasyonel sayılar matematikçileri epey uğraştırdı ama sonunda bizi daha derin bir anlayışa ulaştırdı. Pisagor'un ilginç çalışmalarından biri de müzikle ilgili. Müziğin matematikle bağlantılı olduğunu savunuyordu. Hatta buna ilahi harmoni adını vermişti. Farklı uzunluktaki tellere vurduğunda belli oranlarda notaların oluştuğunu keşfetti. Demek ki müziğin matematiksel bir temeli varmış. Üstelik Pisagor, geometrik ortalamayı da keşfeden isim. İki sayının çarpımının karekökü olarak tanımlanan bu ortalama bugün birçok alanda kullanılıyor. Görüyorsunuz ya, Pisagor'un matematik ve müzikle olan derin ilişkisi onun ne kadar çok yönlü bir deha olduğunu kanıtlıyor. Sonuç olarak Pisagor'un çalışmaları sadece matematiği değil, müzik ve felsefeyi de derinden etkiledi. Onun keşifleri ve teoremleri bugün bile bize ilham vermeye devam ediyor. Pisagor'a ve onun büyüleyici dünyasına yaptığımız bu yolculuk, matematiğin ne kadar geniş ve zengin bir alan olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bir dahaki sefere bir üçgen gördüğünüzde veya güzel bir melodi duyduğunuzda Pisagor'u anımsayın. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere matematik severler.